Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz haftalarda Avrupa Konseyi'nde yaptığım bir konuşmayla ilgili bir video çekmiştim. Bu video katıldığım bir panelle ilgili. Bu panelde de e, kara para aklama ve terörizmin finansmanı gibi çeşitli suçlamalarla ve insanların nasıl sıkıntıya sokulduğunu, özellikle otoriter rejimler tarafından Çin, Rusya, Türkiye gibi rejimlerin nasıl bu kara para aklama e, ve terörizmin finansman suçlarıyla kendi muhaliflerini sindirdiklerini, bu suçlamayla onların bankacılık işlemlerini sıkıntıya soktuklarını, kredi skorlarını etkilediklerini ve bunu neden yaygın bir şekilde kullanmaya başladıkları üzerine e, konuşmuştuk. O panelde Avrupa Konseyi'nin bu konuyu gündeme alarak, tartışarak bu konuda çeşitli düzenlemelerle e, otoriter rejimlerin elinde bir alet olmaktan kurtarması gerektiğine dair bir çağrıda bulunmuştuk. Bununla ilgili metni yaklaşık otuz küsür e, Avrupa Konseyi milletvekili üyeleri, milletvekilleri imzaladı. Yani bu Avrupa Konseyi'ne üye e, ülkelerin milletvekillerinden bahsediyorum. Onlar imzaladılar. E, yine otuz bir otuz Ocak itibariyle bu konu tartışmaya kabul edildi. Yani ilerleyen bir zamanlarda tartışılacak bu mesele. E, bu ne demek? Yani bir adım daha ileri gitmiş oldu. Minimum sayıyı da oldukça açtığı için doğal haliyle işte içeri verildi bu bilgi. Ee, Avrupa Konseyi de bunu ileride bir gün uygun bir zamanda tartışacak. Neden önemli? Çünkü bu bazı küçük problemler, yani nispeten daha küçük gözüken problemleri e, işte en üst seviyede siyasi kurumların gündemine taşıma açısından güzel bir örnek. Daha öncesinde işte birebir milletvekillerine değişik insanlarla görüşüyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Çeşitli problemlerin çeşitli yönlerini dile getirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili işte başka kaygı duyan insanlarla beraber bir, hareket, bir arada hareket ederek belki e, en üst seviyede bu mevzuları anlatma. Şimdi de orada tartışmaya sebep olma durumu var. Belki insanlar bu konuda uzman raporu isteyecekler, değişik şeyler konuşulacak, değişik vesilelerle bu mevzu gündeme gelecek ve E, tıpkı Interpol e, konularındaki istismarın bir, bir dönem bir, bir nebze önlenebildiği gibi bu da e, inşallah önlenebilir bir hale gelecek. Peki e, ne yapılabilir? Ben bu konularda video çekerek zaten bu konuda dikkat çekmeye devam edeceğim. Ama bir yandan da e, siz, siz de bir şeyler yapabilirsiniz. Özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki insanlar kendi bölümünüzdeki, bölgenizdeki milletvekillerini tespit edip onlara bu konuda E, bu konuda e, bilgilendirme yapabilirsiniz. Yani şu demek bu. Gidersiniz bir e, web siteleri var genelde. Kendi milletvekilinizi tespit edersiniz. O insana en azından ben şimdi O, o paneldeki yaptığım konuşmayı da web sitesine yükleyeceğim YouTube'a. Orada o konuşmayı iletebilirsiniz. Ben de şöyle bir problemden mağdurum veya şöyle bir mesele var, bu konuda ne yapabilirsiniz şeklinde haberdar edersiniz. Mümkünse ziyaret edersiniz, anlatırsınız. Ee, mesela İngiltere'deyseniz ve bu konuyla ilgili komisyonlarda da çalışan milletvekillerinden birisi de sizin alanınızdaysa, ki bayağı önemli isimler burada. Ee, onlarla bir e-mail atıp görüşme talebinde bulunursunuz. Görüşme talebini kabul ederse Zoom üzerinden hep beraber de görüşebiliriz. Ben de katılıp birinci ağızdan konuşabilirim, anlatabilirim. Veya davet ederseniz çok da uygunsuz bir zaman ve de, zemin değilse gelip doğrudan o insanlarla görüşmek e, isterim. Bu şekilde o komisyonlarda görev alan insanların bilinçlendirilmesi mümkün olur. Bu konuyu gündemde tutmak, bu konuda bilinç oluşturmak ve buna benzer işte basit ve sıradan göz, gözüken meselelerde tek tek mücadele etmek açısından önemli bir mesele. Bir yandan hayat devam ederken, işte diğer meşgallerimiz devam ederken bir yandan da bu mücadelelerimizi hep beraber el birliğiyle verebiliriz. Herkes için yapacak bir şey var diye düşünüyorum. E şimdilik ben hani bu konunun artık Avrupa Konseyi gündemine girdiğinin haberini paylaşmak istedim. Ve mücadele diğer mevzularda olduğu gibi bu konuda da devam edecek demek istiyorum. Bir sonraki videoda varsa başka gelişmeleri de sizinle paylaşırım. Sizin de varsa eğer e, çevrenizdeki milletvekillerine ulaşıp görüşme imkanınız varsa bu konuyu dile getirmenizi rica ediyorum. Bu konuyu anlatmanızı rica ediyorum. Siz anlatamıyorsanız videoları paylaşabilirsiniz veya randevu talep edip Zoom üzerinden beraber de görüşebiliriz. Ne kadar çok insan bilirse kanun yapıcı hükmünde bu kadar kolaylıkla e, bilinç arttırılabilir ve herkesin kolaylıkla e, iştirak ettiği bir toplantıda bu mevzu çözülebilir diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.